Sana kötü bir şey söylenildiği zaman sadece öyle mi de rahatla. Olumsuz bir şey duyduğunda aman boş ver de aldırma. Canını sıkan bir şey olduğu zaman Allah kerim de devam et yoluna. Umutsuzluğa düştüğünde dua ipine sarıl, azimle çalış, Rabbim çalışana verir de mücadeleden sakın vazgeçme. Çok hayırsız insanla karşılaşacak, vefasızlığa uğrayacaksın. İmtihan dünyası de, geç git, sen onlardan olma. Hayat insana bir şey vermez. Sen alabildiğini al, neden daha fazla yok diye sorgulama. Mutluluk çoğu zaman sefere ertelenmiş bir tren gibi hep geç gelir. Öf deme, sabret ve bekle ama bulduğunda asla bırakma. Yaşamak, yaşamak göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider. Her aldığın nefesi keyifle, her yaşadığın anı neşeyle geçir. Geçmişin acılarına, geleceğin hayallerine takılma. 20 yaşında ölüp 80 yaşında mezara girme. İstediklerin olmadığı zaman şımarık bir çocuk gibi isyan etme. Seni yaratan mutlaka bir hesap yapıyordur. Sana düşen evinin önünü süpürmek. İşe ilk oradan başla. Allah'tan karşına hep iyi insanlar çıkarmasını iste ve o insanları biriktir. En çok sevdiklerin de sana en çok değer verenler olsun. Ama sakın, sakın onları çantada keklik görüp bülbül avına koşma. İnsanlarla gereksiz yere tartışma. Selam de geç git. Öfkesi zirve yapmış olanlarla yarışıp şeytan atına binme. İlk sen özür dile, ilk sen affet ve ilk sen merhaba de. Varsın ne düşünürse düşünsünler. Sen bunu kendine saygın için yap, nefsine mağlup olma. İnsanlar eleştiri yapmaya bayılırlar. Sadece bir kez dinle ve cevap verme. Öz eleştiri yap, o konuşulanlar sende varsa düzelt ve yoluna devam et. Ama eğer sende yoksa hiç kulak asma. Hayatta en değerli insan sensin. Kimseye kendini onaylatmana gerek yok. Yüreğinin gücünün, aklının muazzamlığının ve gönlünün enginliğinin farkına var. Hayatı başkalarının insafına bırakma. Yaşarken özü başka, sözü başka, yüzü başka insanlar göreceksin. Hangi elbiseyi giyiyorsan ona göre davran. Dışın Mevlana, için Ebu Cehil gibi olmasın sakın ha. İnsanları yargılama, dedikodu yapma. Günahına şahitlik etmiş olsan bile tövbesinden haberin olmayabilir. Bir de onların günahlarını sen üzerine alma. Çünkü sen çok özel bir insansın.